Murat nerede?
Emine, kötü bir şey yok değil mi?
Murat ve Mahir esir düştü.
Topraklarımız için ölmeye hazırız.
Allah'a yemin ederim ki köle olmayacağız.
Allah'ım sen Murat'ıma bir kurşunla ölmeyi nasip et. Çok acı çekmesin.
Kaçmana yardım edeceğim. Radovan'ı alıp bana getireceksin.
Sana o aşağılık herifi getireceğim.
Asla diz çökmeyeceğiz. Başınızı dik tutun. Zafer mutlaka bizim olacak.
İzin verin sizden biri olayım. Siz masum insanlar için canınızı hiçe sayarak savaşırken ben daha fazla seyirci kalıyorum. Sevmek böyle bir şeymiş demek. Hesapsız.
Kahretsin!
Tamam, kayıplarımız olabilir. Ama her şeye rağmen hayattayız.
Elimde olsaydı şu an ne yapardım biliyor musun Ayda? Bir saniye bile düşünmeden gidip Murat'ı sana getirirdim. Sadece senin mutlu olman için.
Eğer inancımızı yitirirsek bu savaşı kaybetmişiz demektir.
Mavi Kelebekler TRT1'de.